Farklı illerden gelen çocuklarımız arasında müthiş bir kaynaşma meydana geldi. Çocuklarımızın da böylece özgüvenleri de artmış oluyor. Çocuklarımızın çok mutlu olduğunu düşünüyorum. Ayrıca aileler burada çok iyi kaynaştılar. Burada gerçekten müthiş bir kamp havası var. Projemizin adı Aytaç Görme Engelliler Köy Kampı. Aytaç, Azerbaycanlı bir öğretmenimizin erken yaşta koronadan dolayı vefat eden görme engelli bir kızımızın ismi. Hem o kızımızın da isminin yaşatılmasını istedik. Annesiyle de diyalog halindeyiz. Hatta o kızımız için birkaç gün önce İnovasyon Merkezi'nde Kur'an-ı Kerim okuttuk. Annesi de çok memnun oldu.
Kenarları kırmızı çizgili bir gül fidanı.
İnovasyon Merkezi'nin bahçesine tohum bombaları attık. Bacamız hep tüttü, ekmeğimiz her daim sıcaktı. Gitmekten o kadar mutsuzlar ki hep burada kalsak diyorlar. Ama tabii ki doğal hayat içerisinde böyle bir şey yok. Bu özgüvenle gidecekler. Amacımız bu çocuklarımızın gün gelip kendi evlatlarıyla buraya gelip buraya sahip çıkmaları.